Evet arkadaşlar, şimdi Japonya'da ikinci kutu açılışımız. Sesimiz kötü ama bunları hızlıya getirmemiz gerekiyor ki deneyimlerimizi sizinle daha hızlı paylaşalım. Şimdi bu seferki ürünümüz D J I Mini, e, ikili yani combo modeli. İçerisinde alıcısı, kutusu, şarj cihazları vesaire bunların hepsi mevcut olan paket. Şimdi bunu yine hızlı parmağımızla açalım. Burada bıçağımız yok. <laughs> Niye böyle yapıyorsanız derseniz bulamadık. El yordamıyla şöyle yine bunu yırtalım.
Çok haşin bir kutu açılışı oldu.
Vallahi parmakla şey yırtıyoruz. Şimdi kutu içeriğimizin kendisine nasıl ulaşacağımıza şuradan bakalım. Heh, şuradan. Vallahi şu an etrafına bant koymaları benim iş-, işime hiç gelmiyor. Kutuyu da yırtmak istemiyorum. Ama nereden açıldığını bulmamız lazım. Ah, şuradan açıyormuşuz. Şimdi kutu içeriğimiz şu şekilde. Bu zaten sticker'ı, kullanım kılavuzları. Her zamanki gibi bunu kenara şöyle ayıralım. Çantasıyla birlikte geliyor oluşu çok güzel. Bu arada bunun sadece tekli olan, yani alıcılı olan modeli de çantayla geliyor ama aynı çanta değil. Biraz daha ufak bir çantayla geliyor. Hatta şöyle ışığı açayım, biraz daha görünsün. Şu şekilde bir çanta. Çantanın kalitesi güzel, yumuşak, soft bir yapısı var. Hemen şöyle içeriğine geçelim. Dead cat'imiz var. İki siyah, iki gri olmak üzere. Bunu kenara ayıralım. Bakalım bu neymiş. üç buçuk milim kameralar için. Şarj cihazı, biri Type A, biri Type C. Normalde Type C'den Type C olsaydı daha çok hoşumuza giderdi diye düşünüyorum. Silika jel. Çantanın içeriği bu kadar. Silika jele kötü hor davranmayalım. Şimdi bunu hemen açalım. Zaten ürünün tamamı kutunun içerisinde gelecek. Derli toplu bir yapısı var. Evet, şöyle. Şunu da açalım hatta. Altta kaymaz pedi. Şu şekilde bir yapısı var. Type C. Yani bu şu kabloyu Type C'den Type A yapmasalardı güzel olurdu. Şimdi az önce zaten Action beş Pro'nun kutu açılışını yapmıştık. Type C'den Type C'ye muhtemelen bu kabloyu kullanmayacağız. Type C'den Type C'ye şarja kullanırız. Şimdi bunu şöyle basıp içeriğini açıyoruz. Zaten bir hemen alıcıyla bağlandı. Şu şekilde bir Mikrofonumuz var. Magneti geliyor. Öbürünün üzerinde bir tane magnet var. Yani ikili bir set hazır karşınıza çıkıyor. Şu şekilde çok sağlam tutan bir mıknatıs. Zaten on gram ağırlığında, yani aslında yakanızda Mic ikinin kalitesi daha iyi olduğu, yani kendi üzerine kayıt yapabildiği özellikleri var. Evet. Burada öyle bir özelliğimiz yok. Ama bunun şu konuda öne çıkıyor. Yakanızda pot yapmıyor. Mesela yakanıza vesaire taktığınızda ağırlığı çok az olduğu için herhangi bir şekilde atıyorum görüntüde de e, taşıma zorluğunda da sorun yaşamıyorsunuz. Şöyle bunu koyalım yerine, receiver'ını alalım. Yine bu da klipsli bir yapıda. Açma kapama tuşumuz, şarj kısmı Type-C'ye zaten bağlayabiliyorsunuz. Şurada ne derseniz telefonunuza veya farklı Type-C cihazlara bağlamak için bunu bu arada paketlerden aşinayız şu girişe. Telefonunuza takabilmeniz için. Burada üç buçuk milim girişi, senkron tuşu. Şurada da sesi ayarlayabildiğiniz on ikiye kadar da aynen on ikiye kadar. Yani burada ne yapıyor derseniz gürültüyü ona göre ayarlıyorsunuz. Yani sesin ne kadarını alıp ne kadarını almaması gerektiğini ayarlıyorsunuz. Artı ve eksi olarak. Receiver'ın ağırlığı bu arada çok hafif. Öyle e, telefonunuzda da ağırlık yapacak bir cihaz değil. Bunu kenara bırakalım. Diğerine bakalım.
Receiver'ı hem cihaza hem telefona mı bağlayabiliyoruz?
Yani şöyle, şimdi az sonra göstereceğim zaten durumda şöyle bir olacak. Şimdi bunlar normalde atıyorum Osmo Pocket'lara kendi bağlanıyor. Ama bunu bilgisayar, atıyorum kamera veya telefona bağladığınızda bu işinize yarayacak. Yani özetle bu bizim işimize yaramayacak.
Hmm.
Zaten biz bunu e, Action beş ile kullanacağımız için kablosuz bir şekilde bunlar bağlanıyor. Yine Pocket üçe de aynı şekilde kablosuz bağlanabiliyordu D J I'nin ürünlerine. Biz bunu telefonda kullanacağız. Bunun için kenara bırakıyorum bunu. Ha, şu kısımdan bahsedeyim. Şurada bir tıpalı bir alan var bakın. Normalde global olarak e, Type-C kullanıldığı için içinde Type-C ile geliyor. Ama yan ekipmanlar olarak, yani yan aksesuar, e, aksesuar olarak alabileceğiniz Lightning girişli olan ucu da var. Bunu kenara çıkartalım. Yerine koyalım hatta. Nasıl oturtuyormuşuz? Şöyle. Neyse, kapağımızı kapatalım. Yani biz buna muhtemelen ihtiyaç şu an duymayacağız. O yüzden bunu yerine şöyle atalım. Şimdi kabaca buna nasıl bağlanacağını göstereyim size.
Bunu da yerine koyalım. Bize bir tanesi yeter. İkisini de bağlayabiliyorsunuz bu arada. Şimdi ilk bağladığınızda, şimdi bunu da göreceğiniz üzere zaten bir Mimo'ya bağlan diyor. Yoksa sürekli tanıtımlara zaten yer veriyor. Şöyle yapacağım. Bunun ayarlarına girelim. Bakın kablosuz mikrofon alanına tıklıyorsunuz. Şurada zaten hemen başla veya durdur dediğinde şöyle yapalım. Basılı tutalım. Mavi yeşil yandığında şuna tıklıyoruz. Bakın kablosuz bir bağlandı. Onayla diyorum. İkiye geliyorum. Basılı tutuyorum. Mavi yeşili görüyorum. Bekliyorum. Şu tuşu kullanıyorsunuz. Bakın. Bu kadar basit. Zaten şu an görüyorsunuz. Sesi de almaya başladı. Açıkçası e, D J I arasındaki ürünler, yani D J I ekosistemi kurunca bunların her birini bakın görüyor musunuz? Bunu kapat taktığımda direkt kapanıyor. Yani bayağı hızlı bir senkronu var. Bakın bu da kesildi. Yani e, bağlantı çok kolay. Kullanım çok kolay arkadaşlar. Ek olarak bunun zaten kendi şarjı on bir saat civarı gidiyor. Full şarjıyla bu cihaz. Kutusuyla birlikte bu şarj istasyonu olarak da kullanacağınız için sizi çok rahat belki birkaç gün idare eder. Bunun zaten ek özelliklerinde biliyorsunuz ki iki yüz kırk dakika, yani dört saatlik bir çekim diyor ama bu Full H D'de vesaire e, muhtemelen bu rakamları verir. dört K veya iki K'da bu rakamları alamazsınız. Ama tüm setiyle birlikte siz en azından eğer YouTube için mesela içerik üretiyorsunuz, birkaç gün şarj olmadan, e, ihtiyacınızı gidermenize yarayacaktır. Özetle, e, bu ürünlerin kutu açılımı böyleydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoda da benlik bu kadar.